Ey kulağını seven seçkin dinleyici, öyle her şeyi beğenmeyen seçici insan. Şimdi yaslan arkana, bırak kendini yalnız adamın kollarına. Aşk, heyecan, entrika, ne ararsan burada. Bayanlar baylar, huzurlarınızda Onur Yar. Hey, hey, hey! İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ho ho! Bayanlar baylar, ben Onur Yar. Yalnız Adam podcastlerinin yepyenisine hoş geldiniz. Hop, hop, hop. Benim akşam dediğime bakmayın sevgili dinleyenler. Günün hangi saati dinliyorsunuz, nasıl, nerede, hangi anda bilmiyorum ama ne olursa olsun şu andan itibaren sadece bana konsantre olduğunuzu biliyorum. Çünkü beni dinlediğinizde tamamen benimlesinizdir. Eğer benimleyseniz bundan sonra sadece beni dinleyeceksiniz demektir. Evet, biraz mütevazı bir insan olduğum söylenir dostlarım tarafından. Ben de bunu büyük bir mütevazılıkla kabul <laughs> ederim, ne yalan söyleyeyim. Ama bu programda ne kadar mütevazı olunur, efendim ne kadar kendini beğenmiş olunur ki kendini beğenmişlik çok güzel bir özelliktir. Ben zaman zaman ya ne kadar kendini beğenmişsin gibi yorumlar duyduğumda yaptığım programlar sonrasında efendim ne, o kadar çok mutlu oluyorum ki, o kadar çok mutlu oluyorum ki anlatamam. Çünkü çünkü yıllarca kendini beğenmekte zorlanan, diğer insanların yanında çoğunlukla daha küçük, biraz daha değersiz gören bir insan olarak kendini beğenmiş lafını duyduğumda bana büyük bir iltifat olarak geliyor. Onu söyleyeyim. Evet, evet. Bu alkışlar kendini beğenmekte zorlanan ve zamanla bunu keşfeden ve kendini biraz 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 adım adım beğenen herkese gelsin. Bir daha. Sevgili dostlar, bütün şımarıklığım bir tarafa. <laughs> Evet. Bugün de yeniden sizlerle podcast vesilesiyle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü bugünlerde o kadar yoğun çalışıyorum ki bu podcast'i de o yoğun iş temposunun arasında yapmaya çalıştım. Yani duruma bakar mısınız? Sanki podcast benim işim değil, arada yapılması gereken bir işmiş gibi oldu ve mevzu buraya geldi. Halbuki biz ne planlarla başlamıştık bu Yalnız Adam podcast'ine. Benim planım bunu daha yoğun yapmaktı. Ama tabii ki bundan şikayetçi miyim? Hayır değil. Çünkü hayatı akışında yaşamak, mümkün olduğunca onunla dost, arkadaş bir şekilde ilerlemek de çok önemli. Çünkü biliyoruz ki, daha önce de bir programda bahsetmiştik, kendisini çok sık anarım bu cümlesi vesilesiyle John Lennon.
Der ki hayat biz plan yaparken başımıza gelenlerden ibarettir. Çok sevdiğim bir sözdür çünkü planlarımız bazen tutuyor bazen tutmuyor. Niyetlerimizi bazen gerçekleştiriyoruz, bazen gerçekleştiremiyoruz. Ama şöyle bir durum oluyor. Sanki ben isteğimi gerçekleştiremediğimde kötü bir şey olmuş, başaramamışım ya da ne bileyim hayatım istediğim yönde gitmiyormuş gibi oluyor. Halbuki hiç öyle değil. Çünkü yaşam sadece benim isteğimle, sadece benim planımla yürüyen bir yer değil. Düşünebiliyor musunuz? yedi milyar insanın yaşadığı, milyarlarca hatta trilyonlarca canlının, belki katrilyonlarca canlının, mikrobun, virüsün, birçok şeyin yaşadığı bir dünya. Ve dünyanın dışında uzay, evren, gezegenler, belki başka canlılar, cansızlar, neler neler var. <laughs> Ben, ben de bu kadar büyükçe bir evren işte diyorum ki ya şöyle planlarım var, böyle planlarım var. Al da sana plan. Olur mu öyle şey? Olmuyor tabii ki. Aslında şöyle bir şey var. Bunu belki bir gün detaylı bir şekilde konuşabilecek e, vaktimiz, zamanımız ya da program içeriği olur ama aslında bizim yaptığımız planlar hayatın akışıyla denk geldiğinde biz zannediyoruz ki benim planlarım tuttu. <laughs> Halbuki bu bizim aczi içinde olduğumuz anlamına geliyor. Benim planlarım tuttu ne demek? Sen böyle bir koca matematiksel işleyen, saat gibi tık tık işleyen bir evrende evrene ve bu akışa hariç bir plan yapmaya çalışıyorsun ve o plan tutuyor. Hadi canım oradan. Bu tabii ki bizim zavallı yaratıklar mıyız biz acaba? Hiçbir isteğimiz olmuyor mu? Biz öyle mi zannediyoruz? Anlamına gelmiyor tabii ki. Ya bir, biraz da abartarak söylüyorum, kusura bakmayın. Kimseyle dalga geçme niyetim yok. Ben konuşuyorum, ben kendime konuşuyorum. Yanlış <laughs> anlaşılmasın yani. Bu benim kendimle yaptığım konu- konuşmalardan oluşan bir podcast. Ben başlangıçta bunu ilk bir kitapta okuduğumda çok gıcık olmuştum. Yani benim hayatımın üzerinde hiç kontrolüm yok. Hayat kendi kendine ilerliyor. Ben de kontrolüm var zannediyorum gibi anlatan bir kitap vardı. Dedim ki bu ne biçim kitap ya? Böyle kitap mı olur? Bir de bunu bir arkadaşımla konuşmak istedim. Dedim ki ne saçma kitap. Bir de arkadaşım o kitabı savunmasın mı? İyice gıcık oldum. Ama yıllardır hiç elimden de bırakmadım. Yani ara ara bakıyorum, gıcık oluyorum ama bir şey beni çekiyor sürekli kitaba. Zamanla anladım ki gerçekten bizim yaptığımız planlar, plan yaptığımızı zannettiğimiz anlar akışla uyumlandığında... Mesela şöyle bir şey, sen dışarıda yağmur yağacağını hissediyorsun ve yanına şemsiye alıyorsun. Ve yağmur yağıyor. Diyorsun ki vay ne akıllıyım. Haha anladım yağmur yağacağını. Bazen de yağmur yağacağını böyle hissediyor gibi oluyorsun. Diyorsun ki galiba yağmayacak. Yani hava bozdu ama yağmaz. Şemsiye almadan çıkıyorsun, yağmur yağıyor. Ve kendini yeriyorsun. Yerin dibine sokuyorsun. Salak, alsaydın düşünmüştün yağacak diye. Hatta mesela o sırada diyelim ki evden çıkarken annen, eşin, ço- çoluğun çocuğun dedi ki ya yağmur yağacak galiba, şemsiye al. Sen de almadın. Ve sonrasında dedi ki Allah kahretsin seni Onur, işte dinleseydin sana da söylediler yağmur yağacak, al şemsiyeni diye. Niye almıyorsun şemsiyeni falan.
Halbuki benim yağmurda ıslanmam, o deneyimi yaşamam, orada o şekilde olmam gerekiyordu. O yüzden o şemsiyeyi almadım. Benim kararımla ilgisi yok. Bunu anlamak insanı biraz rahatlatıyor çünkü her şeyi kişisel alıyoruz öyle bir durumda. Her şeyi ben yapıyorum. Benim kontrolümde. Ben yaptım, ben yapamadım, başardım, başaramadım. Oldu, olmadı. Bir daha yapacağım. Tekrar uykular kaçıyor, bilmem ne oluyor. Öyle bir şey yok, rahat olalım. Asıl özgürlük gerçek anlamda kontrolün, kontrole ihtiyaç duymadığımızı anladığımızda ortaya çıktığını keşfetmek çok güzel bir şey. Şöyle bir tarifim var benim. Gerçekten özgür olan insan özgürlüğü için koşturmaz. Özgür olacağım diye kovalamaz. Çünkü özgür olduğuna inanan insan zaten onu yaşıyordur. Eğer bir şeyi kontrol etmeye çalışıyorsam altında bir endişe, bir korku vardır. İstediğim gibi olmayacağından korkuyorumdur hayatın. O yüzden kontrol peşinde koşuyorumdur. Halbuki kontrol ihtiyacı duymayan insan ya da korku ve endişesiyle vedalaşmak isteyen insan korkunun, kontrolün peşinde koşmaz artık. Çünkü kontrol etmeye çalıştığım bir dünyadan korkuyorumdur, çekiniyorumdur. Konu nereden nereye geldi acaba? Şu anda onu düşünüyorum. Yani nasıl <laughs> başladık, nereye geldik? Mütevazılık, kendini beğenmiştik, oradan buraya falan. Çok enteresan. Yalnız Adam. Sevgili dostlar, Yalnız Adam Podcast'inin yepyeni bölümü on birinci bölümündesiniz. Ben Onur Yar. İlginç bir zamandan geçiyoruz. Koronavirüs, Covid on dokuz, pandemi, dünyanın hali, ekonominin hali, halklar, ülkeler, vatandaşlar, bütün dünya ortak bir konumuz oldu. Ve her gün bu ortak konuyla yatıyoruz, kalkıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Sohbetlerimiz bu, planlarımız bununla ilgili, hatta plan yapamayışlarımız bununla ilgili. Çok ciddi bir konu geldi, hayatımızın tam ortasına oturdu. Geçtiğimiz günlerde Ayhan abinin kulakları çınlasın, onun söylediği bir şeydi, bir bilgiydi. Dünyadaki şu anda var olan bütün virüsleri topladığımızda, koronavirüsü topladığımızda bir gram bile etmiyormuş sanıyorum. Yani bir gram bile etmeyen bir virüsün bizi getirdiği hale bak. Şimdi bu cümleyi neden kurdum? Aslında hani boyut olarak küçümsüyoruz ama etkisine bak. Kendi hayatımızda da zaman zaman kendimizi, işimizi, mesleğimizi, kazandığımız parayı ya da ne bileyim e, kurduğumuz işi, e, emek verdiğimiz herhangi bir şeyi ya da bize ait olan herhangi bir şeyi küçümsediğimiz oluyor çok fazla. Başkalarıyla kıyaslıyoruz ve kendimizi daha küçük ve daha değersiz zannediyoruz. Tam tersi de olabiliyor. Kıyasladığımız zaman kendimizi daha üstün gördüğümüz anlar da var. Halbuki dünyada hayatın içinde o kadar çok şey yaşıyoruz ki büyüklüğün küçüklüğün önemli olmadığı, etkinin önemli olduğunu anlıyoruz her defasında. O yüzden bugün hayatımızı nasıl yaşadığımız, ne kadar dar bir alana sıkıştığımız, ne kadar para kazandığımız ya da kaybettiğimiz, evin içinde ne kadar büyük kavgaların, gürültülerin, şunların bunların olduğu, gelecekle ilgili ne kadar büyük bir belirsizlik içinde olduğumuz gerçekten hiç önemli değil. Bizim buna nasıl tepki verdiğimiz önemli olan, belirleyici olan şey. Kimimiz bunu çok ciddi bir fırsat olarak görüyoruz.
Kimimiz bununla kahroluyoruz, kimimiz yeni bir şeyler keşfediyoruz, kimimiz tamamen kendimizi nadasa bırakır gibi böyle yan gelip yatıyoruz, kimimiz başka bir şey ama hepimizin buna bir reaksiyonu var. Benim inancım şu ki biz neye ihtiyaç duyuyorsak bu dönemde tam olarak o reaksiyonu veriyoruz bence. O yüzden verdiğimiz reaksiyonları da başkalarıyla kıyasladığımızda, başkalarının reaksiyonuyla, yaptıklarıyla kıyasladığımızda zaman zaman kendimizi küçük, büyük, değerli, değersiz, ya bu işte böyle bir zamanda insanların yaptığına bak, bana bak, bütün gün yatıyorum falan gibi suçlamamıza ya da böbürlenmemize de yol açabilir. Dün mesela bununla ilgili bir şey yaşadım. O kadar net bir örnek ki hemen sizinle paylaşacağım ve bunu son zamanlarda çok yaşıyorum. Yaptığım bir işle ilgili kafama bir şeyler takıldı. Ee, birkaç gündür bunun can sıkıntısını yaşıyorum alttan alta. Çok da belli etmeyen bir şekilde. Ama sonra dün oturup bunu defterime yazdım. Dedim ki neye canım sıkılıyor? Olan bitene verdiğim tepki o kadar negatifmiş ki arkadaşlar. Bir şeyle uğraşıyoruz ve o bir şeyin ne kadar kötü olduğunu, işte ne kadar kötü olacağını, işte eksiklerini, bilmem nelerini tamamen buna takılmışım. Yani yaptığım şeye verdiğim tepki bu. Bir taraftan çok memnunum, güzel ama çoğunlukla yani verdiğim tepkinin çoğunluğu negatif. Sonra oturdum dedim ki bir dakika ya, ben bu işi böyle mi yapmak istiyorum? Yani ben bu işi bu düşüncelerle mi yapmak istiyorum? Hayır, ben bu işi bu düşüncelerle yapmak istemiyorum. Güzel güzel yapmak istiyorum. Çalıştığım insanlar kim olursa olsun, yaptığı işi beğensem de beğenmesem de çok güzel olsun istiyorum. O insanların mutlu olmasını istiyorum. Birlikte uyumlu çalışalım istiyorum. O insanların ne kadar güzel emek verdiğini, ne kadar güzel dokunduğunu görmek istiyorum. Ve bugünlerde o kadar farklı işlerde, o kadar farklı insanlarla sürekli çalışıyorum ki gün içinde gerçekten farklı farklı sekiz on kişiyle sürekli telefonda mesajdayım, mesajdayım, mesajlardayım ve farklı farklı işler ve farklı psikolojiler oluşuyor doğal olarak. Dün bunu fark ettiğimde çok net bir şekilde dedim ki bir dakika, ben böyle yapmak istemiyorum. Ben hakikaten mutlu, keyifli, işinden keyif alan insanlarla mutlu çalışan, o insanların güzel taraflarını gören, onları takdir eden, onlardan öğrenen, belki onlara mutluluk veren bir yerde olmak istiyorum. Ve dün son not olarak dedim ki yarın kalkıyorum ve çok güzel bir gün geçireceğim. Yeni bir kapı açacağım kendime ve bütün güzel duygularımla geçireceğim bundan sonra günümü. Ve bugün tamamen öyle geçti. Ve çok güzel işler çıktı, her şey çok güzel oldu, takdirler geldi, takdirler gitti, şükürler, teşekkürler, bilmem neler. Çok güzeldi her şey. Çünkü bakış açımızı değiştirmek, reaksiyonumuzu, tepkimizi değiştirmek, gözümüzdeki lensi değiştirmek gibi her şey bir anda farklılaşıyor. Çünkü benim enerjim değişiyor. Ben bir enerjiden ibaretim ve benim enerjim değiştiğinde benim hani gözdeki lens değişmiş gibi her şeyi farklı görmeye başlıyorum. O sebeple de bugünlerde belirsizlikler beni çok az yormaya başladı.
Yalnız Adam. En büyük zevkim.
Yalnız Adam Podcast'i, ben Onur Yar. Hello!
Ben bu bölüm için küçük küçük notlar almıştım. Bu notların bir kısmına bakarak yayına girdim ama sonra o notlardan koptum. Kendi kendime başka coğrafyalara <laughs> gittim. O konudan o konuya geldim. Oradan oraya. Ama sonuç olarak hep insan, hayat, biz, o, bu, şu. Yani birbirimizi içinde yaşadığımız hayatı nasıl yaşadığımızı konuşuyoruz. Daha doğrusu konuşuyorum diyeyim. Çünkü <laughs> konuşan benim. Ama şöyle oluyor. Siz de karşımda dinleyen insanlar olduğunda ben şöyle hissediyorum. Aynı konuya ilgi duyan insanlar bir araya geliyorlar. O yüzden de ben konuşuyoruz, sohbet ediyoruz diye düşünüyorum. Bir de şunu düşünüyorum. Ben bir şeyler anlatırken doğal olarak siz de aklınızda bununla ilgili bir şeyler düşünüyorsunuz. Ya beni onaylıyorsunuz, ya karşı çıkıyorsunuz, ya hmm, acaba mı diyorsunuz, ya da aa bak ne enteresanmış diyorsunuz, ya da bazen olumsuz bir reaksiyon gösteriyorsunuz. Ya olur mu öyle şey, saçmalama falan diyorsunuz. O yüzden karşılıklı sürekli bir etkileşim halindeyiz. Ben konuşuyorum, siz de kendi içinizden konuşuyorsunuz. Ya da belki sesli tepki veriyorsunuz. Yanınızda biri var, onunla dinlerken programla ilgili bir şeyler söylüyorsunuz. Ama karşılıklı konuşuyoruz. Tarifi bence yanlış bir tarif değil. Yani genel olarak benim kendi adıma durumum, haleti ruhiyem çok güzel. Ciddi bir belirsizlik hali içindeyim. Çok insan gibi. Benim hayatımda da çok ciddi belirsizlikler var. Geçen programda söylemiştim taşınmak istiyorum diye. on beş gün daha, yani bayram sonrasına kadar, bir Haziran'a kadar şehirler arası ulaşım hala yasak. E, bu e, yasak devam ediyor ki ben de onu bekliyordum zaten bayram sonrasına kadar. Sonrasında Adapazarı'na taşınabilecek miyim? İstanbul'da mı kalacağım? Ne olacak? Gerçekten bilmiyorum. Ama her geçen gün arkadaşlar sadece bugüne, bugün olan şeylere daha yoğunlaşmaya başladım. Bunu daha çok yapabiliyorum. Yapabiliyorum derken sanki bu bir yetenek ve hani ben bunu beceriyormuşum gibi anlaşılmasın. Yaşadıklarımın sonucunda bu noktaya geldim ve her geçen gün yaşadığım herhangi bir olay, herhangi bir durum yine beni başka bir yere doğru götürüyor. Başka bir şey fark ettiriyor, başka bir şey hissettiriyor. O yüzden bugünlerde gerçekten belirsizlikle alakalı herhangi bir endişem var, varsa da çok az. Şundan çok emin oldum. Ne olursa olsun gerçekten benim için oluyor. Bunu aslında aynamın önündeki kağıtta da yazıyor benim. Ne olursa olsun tam olarak benim istediğim gibi gidiyor diye. Ama biz tabii ki sonuca, şekillere, dış görünüşlere çok önem verdiğimiz için işte bir şey başardım mı, başarmadım mı sonuca bakıyoruz. Parayı kazandım mı, kazanmadım mı? İşte şu işte bir, bir yere gittim mi, gitmedim mi? Mutlu muyum bugün, değil miyim? Hep bunlara baktığımız için zaman zaman hayat hiç benim istediğim gibi gitmedi diye isyan edebiliyorum. Her birimiz için yaşam nereye gitmesi gerekiyorsa gerçekten oraya gidiyor. Buna inancım kuvvetlendikçe belirsizlik durumları benim için sürprizlere açık, yeniliklere açık bir durum olmaya başladı. O yüzden önümdeki zaman diliminde neler olur neler yaşarım bilmiyorum. Bu da beni çok mutlu etti. Bir odayı stüdyo yaptım. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da bir canlı yayın yaptım. Ee, kaçıranlar varsa izleyebilirler. Onur Yar Ben kanalında. O yaptığım yayından sonra çok güzel yorumlar geldi. Şimdi YouTube'da bir canlı yayın yapmak ve bunu düzenli yapmakla ilgili çalışıyorum. Çalışıyoruz. Çeşitli sürprizler var. Ee, Ruz'u o yüzden kullandım. İlerleyen günlerde buna başlama niyetindeyim. Ee, nasıl olur, nasıl yürür bilmiyorum. Ee, yine az önce söylediğim gibi çok plan yapmadan adım adım, gün gün, an an Hayatımı yaşıyorum. Ama tek bildiğim e, güzel olduğu ve güzel olacağı. Hepimiz için aynı hissiyatı taşıyorum. Sadece böyle kendimden bahsediyormuşum gibi olmayayım. E, benim hissiyatım hepimizle ilgili, herkesle ilgili. Yaşamımızda ne olursa olsun, biz nereye gidersek gidelim, e, işte bu hasta sayıları, kaybettiğimiz insanlar, dünyanın durumu, ekonomi vesaire. Gerçekten yoğun ve yorucu bir takvimimiz vardı. Hayatı ve kendimizi yorduğumuz, doğayı yorduğumuz, parasal ve maddi anlamda kendimizi çok sıkıştırdığımız, ekonominin, ekonomik sistemlerin hayatımızın tam merkezine oturduğu, bizim oksijenimizin para olduğu, iş olduğu, gerçekten çok yorulduğumuz ve sıkıştığımız bir hayat yaratmıştık. Belki buna biraz ara vermek istedik ve e, bunun sonucunda biz bu, bütün bunları yaşıyoruz, fark ediyoruz. Herkese kimle konuşursam konuşayım, bugünlerde değişik şeyler fark ettiğini, yaşadığını söylüyor. Ee, yaşadığı hal olumsuz gibi görünse de insanların zamanla görüyoruz ki aslında bu olumsuz görünen güçlü bir itki var e, sonuç olarak ve bu bizi bir şeye zorluyor. Bazı şeyleri değiştiriyor ve değişim hayatın, yaşamın vazgeçilmezi. Ve insanlık tarihine baktığımızda her büyük değişimde bir şeyler yıkılıp yerine başka bir şeyler inşa edildiğinde insanın hayatı biraz daha tatlılaşıyor, biraz daha kolaylaşıyor. Ama her şey için değil tabii ki. Yine kendimiz için zorlaştırdığımız başka şeyler de var. Bugünün önemli kazançlarından bir tanesi de geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla konuştuk. Pek çok şeyi kendimizin yapabildiği, kendimizin yapmak zorunda olduğu bir döneme girdik arkadaşlar. Bir süredir aslında bu dönemi yaşıyorduk ama yaşam, teknoloji, şartlar öyle bir noktaya geldi ki pek çok şeyi oturduğumuz yerden yapabilir haldeyiz. Herhangi bir ürünü, herhangi bir fikri ya da projeyi dünyanın her noktasına ulaştırabilir durumdayız. Bu yeni bir şey değil, uzun zamandır böyle. Ama eski alışkanlıklarımız işlerimizi gidip bir yerlerde yapmaya, birilerinden para almaya, maaş almaya ve bu sayede kendimizi daha güvende hissetmeye yönelikti. Biz bunu yaşıyorduk daha çok. Kariyerimiz, iş akışımız, para kazanmamız hep başka kurulmuş şirketlerin, hazır tezgahların yürüyüşüne bağlıydı. Ben o tezgaha, o şirkete eklemleniyorum. Yaptığım bir şeyden dolayı ofis hazır, şartlar hazır, teknoloji hazır, kullandığım bilgisayarlar şu bu, her şey hazır. Ben gidip sadece kendi kabiliyetimi, yeteneğimi olabildiği kadar, yapabildiğim kadar orada sergiliyorum ve karşılığında bir maaş alıyorum. Akşam da eve dönüyorum. Bir süredir yine söylediğim gibi bunu zaten ilk defa duymuyorsunuz büyük bir ihtimalle. Zaten bunun farkındayız uzun zamandır, bu çok konuşulan da bir şey. Aynı zamanda sosyal medya, internet bunu çok fazla tetikledi. Ee, birbirimize daha rahat ulaşabilmeyi, bazı işleri daha kolay yapabilmeyi ve zaten son yıllarda fikirler daha çok e, ön plana, fikirlerden doğan işler daha çok dünyaya hakim olmaya başladı. Yani sözün özü daha çalışkan olacağımız, olduğumuz, kendimizi daha yakından tanıyıp potansiyelimizi daha fazla fark etmek zorunda olduğumuz bir döneme girdik. Bu potansiyeli fark ettikçe, bununla hemhal oldukça aslında bizde ne acayip bir potansiyel, ne güzel yetenekler, ne güzel beceriler varmış ve bunu bütün dünyaya daha oturduğum yerden ne kadar da kolay sunabilirmişimi görüyoruz. Ben de buna uzun zaman direndim.
Birileriyle çalışmak istedim. Bir yerlerde az önce anlattığım gibi hazır tezgahların içinde yeteneklerimi sergilemek istedim. Ama istediğim gibi olmadı. Ve sonuçta yine kendi başıma yapmak zorunda kaldım pek çok şeyi. Ama bu bana büyük bir zenginlik olarak geri döndü. Çünkü kendi hayatının patronu olma fırsatını tanıyor bu bana ve bize. on dokuz Mayıs'ı yirmi Mayıs'a bağladığımız gecenin on bir buçuklarında gibi başlayıp on iki işte bilmem nelerinde gibi bitirdiğim bir podcast oldu bu. Çok teşekkür ederim öncelikle dinlediğiniz için. Ben Onur Yar. Yalnız Adam'ın Instagram sayfası var. Unutmayınız lütfen. Yalnız Adam alt çizgi Onur Yar ya da hiç fark etmez Yalnız Adam Onur Yar yazarak da ulaşabilirsiniz. Bu podcast'i hangi platformdan dinliyorsunuz bilmiyorum ama pek çok podcast platformuna ulaşıyor. Spotify'da var, YouTube'da kendi kanalımda da paylaşmaya başladım. Hatta az önce söylediğim gibi YouTube'da yeni bir proje peşindeyiz ve onu umarım çok kısa zamanda gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Oradan da çok e, enteresan ve güzel bir işle e, sizlerle beraber olacağız. O yüzden bugünlerde üretim, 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 çalışma, çalışma, çalışma halindeyim. Daha sık podcast yapmak istiyorum aslında ama şu anda olabilen bu. Belki birazcık elim kolaylaştığında, bir şeyler oturduğunda bir düzene belki o zaman daha sık da podcast yapabilirim. Ya da belki o kadar ihtiyaç duymayabilir çünkü arada YouTube canlı yayınları falan filan gibi başka atraksiyonlar da var. Sevgili dostlar, bu podcast'te sanki böyle mikrofonu açmışım, kendi kendime konuşmuşum, konuşmuş, konuş, konuşmuşum, kapatmışım <laughs> gibi. Sanki karşımdaki insanları hiç böyle dinlememişim ya da onları hiç onlarla etkileşim kurmamışım gibi hissettim. Bilmiyorum, şimdi bunu dinleyince daha iyi anlayacağım ama e, umarım çok böyle kendimi bir kenara çekerek, yalnızlaştırarak, e, sizi böyle öteleyerek bir program yapmışım gibi olmamıştır. E, çok üzülürüm ama olan da oldu. Artık <laughs> yapacak da bir şey yok. Çok kıymetlisiniz. Siz olduğunuz için ben bu programı yapabiliyorum. Birileri dinlediği için. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Yalnız Adam Podcast'inde buluşmak dileğiyle sizleri çok öpüyorum. <laughs> Çok istedim. Yalnız Adam.